Selamlar millet, ben Baran. Öncelikle bir haftadır ciddi anlamda hasta olduğum için ve daha sonrasında da ilham bulamadığım için video atamadım. Bunun için hepinizden özür dilerim. Şimdi tekrar döndüm ve videolara tam gaz devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte Hanzo Yiyor isimli TikTok hesabı hakkında konuşacağız. Dalga geçmek için söylemiyorum, kendisinin kullanıcı adı harbiden böyle. Yani konsepti Hanzoluk olan birini bu yönden eleştirmek biraz garip olacak ama konuşmasam cidden içimde kalacak bir konu. O yüzden eğer yemek yiyorsanız yediğiniz yemeklere ara verin veya kanalımdaki diğer videolardan birine geçin. Biz de midesine güvenen dostlarımla beraber bu arkadaş hakkında biraz konuşalım. Ha bu arada geçen gün Heathers izledim ve bir daha Karayip Korsanları hariç bir film izlememe kararı aldım. Neyse, kanalı biraz takip eden herkes neden izlediğimi az çok anlamıştır zaten. Diğer arkadaşlar da Hürri Adam'la izlemediğimden emin olabilirler. Son olarak 5000 aboneye çok az kaldı. O yüzden eğer içeriklerim hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açarak bana destek olabilir. Sohbet etmeye devam etmek veya benimle doğrudan iletişim kurmak isterseniz açıklama kısmından Discord sunucuma katılabilir ve Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Hadi konumuza geçelim. Şimdi bildiğiniz üzere sağlıklı yaşamın en önemli anahtarlarından bir tanesi düzenli ve dengeli beslenmedir. İnsan her zaman hepçil olarak tanımlanan ve hem etçil hem otçul beslenme rutinlerine adapte olabilen bir canlı olmuştur. Bu yüzden konuştuğunuz her insanın farklı bir beslenme tarzına sahip olma ihtimali söz konusu. Örneğin ben bu zamana kadar vegan olan insanda tanıdığım, vejetaryen insanda tanıdığım, sadece et yiyen insan da tanıdım vesaire vesaire. Ki kendim de yeşillik yemekten nefret eden birisiyim. Etsiz yemek yemem genelde. Sebze yemeği bile yiyor olsam içinde et olmadığı sürece yemiyorum. Yani etsiz yemekler hiç damak tadıma uymuyor. Bayağı etobur bir insanımdır. Ama hiç et yemeyen insan da biliyorum veya et yiyen ama sadece balık yemeyen, sadece balık yiyen falan filan bir sürü farklı beslenme şekli veya alışkanlığını gördüm. Bunların hangileri sağlıklıdır, hangileri sağlıksızdır bunun yorumunu yapabilecek olan kişi ben değilim. Kendi adıma konuşacak olursam pek de sağlıksız sayılmayacak bir vücuda ve dengeli çalışan bir sisteme sahibim. O yüzden sanırım benim beslenme rutinime sağlıklı diyebiliriz. Ama şahsi fikrimi soracak olursanız vejetaryenlik gene bir nebze kabul edilebilir olsa da vegan olmak harbiden sağlıksız ya. İnsanın bazen hayvansal gıda tüketmeye de ihtiyacı var. Ki vegan beslenmenin sağlıksız olduğuna dair bir sürü araştırma, makale vesaire de var. O yüzden o konuda hepimizin hemfikir olduğuna inanıyorum. Yine de bu şekilde beslenmek de insanın kendi kararı. O yüzden kimseye karşı böyle bir yargılama vesaire durumumuz olmamalı. En fazla sağlıksız olduğu konusunda uyarmalıyız bence. Bu konunun üzerine niye bu kadar durdum bilmiyorum. Sadece videomuzun konusu yemek olduğu için konuşmak istedim, o kadar. Asıl üzerinde durmamız gereken şey ise görgüsüzce ve çevrenizdeki insanların midesini bulandıracak şekilde yemek yemektir. Ne kadar sağlıklı veya ne kadar sağlıksız besleniyor olursanız olun, eğer yemek yerken ağzınızı şapırdatıyorsanız, insanların midesini bulandıracak hareketlerde bulunuyorsanız bu büyük bir görgüsüzlüktür. Ve görgüsüzlük üzerinden etkileşim kasmak da açıkçası bana biraz komik geliyor. Devlet sorunu olacak bir konu mu? Değil. Ciddi bir konu mu? Bence yine değil. Ama üzerine konuşulması gereken ve bir noktada etkileşim ihtiyacının insanları ne noktalara getirebileceğini de gösterecek bir konu. İsterseniz kısaca söz konusu dostumuzun paylaşımlarına biraz göz gezdirelim.
Maşallah maşallah. Bismillah.
Ya şimdi konseptin bu olabilir. Hani benim konseptim bu işte. Eğlence içeriği üretiyorum falan diyebilirsin. Ama pilavı da elle yeme be dostum ya. Tamam, tavuk elle yenebilir. Kendimizi kandırmayalım burada. Tavuk kanattır, bagettir, bu tarz et ürünlerini çoğumuz elle yiyoruz. Ben henüz hayatımda çatalla kanat yiyen birisini görmedim. Ama elle pilav biraz iğrençliğe kaçıyor sanki. Dediğim gibi konsept bu olabilir ama yine de yapma be abi. Dümdüz insan gibi yemek yemenin de kendince bir içerik değeri vardır bence. Tabii bu video söz konusu dostumuzun en azından benim gördüğüm kadarıyla en normal videosu. Bundan sonraki videolarında durum daha vahim. Mesela gelin şu tavuk döner yeme videosuna bir bakalım.
Sizlerle tavuk döner yiyeceğim. Şöyle ekmeğimi yardım. Dönerimizi içine güzelce yayalım. Ben eski usul tarz dönere bayılıyorum. Öyle içine sos, moz, zart, zurt atılmaz. Döner sek yenir. Şöyle müsaadenizle bir ısırık alıyorum. Tabi bu mayonezsiz olmaz. Ben mayonez açar sıkarım yani. Mayonezsiz döner yerim. Mayonez doğası mayonez yapmaz. Muazzam.
Abi o mayonez öyle kullanılmıyor yalnız. Umarım diğer videolarında normal şekilde kullanmışsındır.
Bugün de sizlerle ketçaplı mayonezli makarna yiyeceğim arkadaşlar. Şöyle mayonezimizi dökelim. Mayonezimizi şöyle bolca dökelim. Her yerimde ketçap mayonez oldu ya. Böyle. Biraz daha mayonezinden de koyalım. Oh. Bunu karıştıracağız. Bu böyle yenmez. Böyle bunun tadını yemeyenler bilmez. Böyle oh. Bunu güzelce karıştıracaksın ki Muazzam. Bir dahaki videolarımda makarnayı neyle yememi istiyorsanız yorumlarda bekliyorum.
Evet, keşke döner videosunda kullandığı gibi kullansaymış. Lafımı geri alıyorum. Sen normal kullanma abi. Ağzına sıkmaya devam et. Bir de lütfen çatal kullan artık.
Bugün de bir yoğurtlu makarna yiyelim. Şöyle yoğurdumuzu dökelim. Oh. Yoğurt da bitmiş. Yine sıcak yoğurt. Biraz daha, bir dakika. Şöyle yağından da koyalım. Oh. Oh. Oh kine oh. Muazzam.
Evet, videonun başında tam olarak bu yüzden yemek yiyenlerin başka bir video açmasını önermiştim. Yani bu ses kaydını aldığım an itibariyle son 6-7 saattir hiçbir şey yemiyorum çünkü videoyu yaparken midem herhangi bir yiyecek içeceği tamamen reddeder hale geldi. Kim bilir yemek yerken şuna maruz kalsam neler yaşardım.
Bakalım bugün Hanzo'nun menüsünden ne çıkacak acaba? Çok merak ediyorum doğrusu. Evet. Duman üzerinde bir salçalı makarna. Bakalım tadına. Hep birlikte. Bayağı da sıcakmış ha. Nasıl yiyeceğiz bunu hiç bilmiyorum. Dumanı da tütüyor ha.
On numara. Muazzam.
Abi gözünü seveyim, çatal kaşık kullan artık, mağarada yaşamıyoruz. Hayatımıza yeni aletler, yeni kolaylıklar aldık artık. Bunları kullanmaya alışalım lütfen. Tamam, içeriğin bu, insanlar absürt şeyleri izlemeyi seviyor, anlıyorum. Ama normal şekilde insan gibi yemek yiyerek kitle edinebilen, etkileşim alabilen sayfalar da var. Bunların varlığını göz ardı etmeyelim lütfen. Tamam, elle makarna yemeyi bir nebze kabul edebiliyorum da şu şapırdatmayı yapma ya. Ya gerçekten en nefret ettiğim şey bu. Abi aşırı rahatsız edici. Tamam, videonun olayı rahatsız etmek de. Bu kadar da ileri gitmemeliyiz bence. Bakın gerçekten etkileşim almanın, kendinize bir kitle oluşturmanın daha basit yolları da var. Hem de isminiz çok daha iyi anılır bu yollarla beraber. Eleştiri kanalı olmadığınız sürece durup dururken linç yeme falan gibi bir durumunuz da yok. Neden bu şekilde kendinizi rezil etme eğilimindesiniz ki? Bunu TikTok'ta bu tarz saçma sapan içerikler üreten herkese soruyorum. Cidden farklı bir yolunuz yok mu takipçi kazanmak için? Çünkü dürüst olmak gerekirse ben milyonlarca kişi tarafından bir ucube olarak bilinmektense 3-5 kişi tarafından iyi bir içerik üreticisi olarak bilinmeyi tercih ederdim. Ama bu noktada sanırım bu tarz insanları asla anlayamayacağım çünkü içerik anlayışlarımız tamamen farklı. Benim işim de zaten böyle şeyler üzerine konuşmak. Hepimiz bir şekilde yolumuzu buluyoruz herhalde. Gene de daha pozitif bir yol tercih etmenizi öneriyorum çünkü böyle yaparak hiçbir yere varılamayacağından eminim. Bu videonun da burada sonuna geldik ve sonraki videoda görüşmek üzere.